Hepiniz hoş geldiniz gençler. Ben Bayram Öğretmen. Bu videoda sizlere ortak sınavınız için yayınlanmış olan örnek soruların çözümünü yapacağım. Çözümlemeye başlamadan evvel şunu söyleyeyim. Açıklamalara gençler bu çözeceğim soruların testini link olarak koyacağım. Oradan testi indirip kendinizi öncesinde çözün. Ardından çözümlere bakarsanız sizin için daha iyi olur. Lafı fazla uzatmadan ilk soruyla başlayayım. Soru şu şekilde. İçinde 40 cm3 su bulunan şekil 1'deki dereceli kaba K küresi konulduğunda su seviyesi şekil 2'deki gibi 72 cm3 olmaktadır. Buna göre K küresinin yarıçapı kaç santimetredir? Şimdi öncelikle bu K küresini suyun içine attığımızda hacmi ne kadarsa o kadar suyun taşmasına sebep oluyor. Su seviyesi 40'tan gördüğünüz gibi 72'ye çıkmış. Yani burada su seviyesi 32 cm3 yukarı taşmış. O halde arkadaşlar bu K küresinin hacminin biz 32 cm3 olduğunu bulabiliriz. Soru bizden K küresinin yarıçapını istiyor. Bunun için arkadaşlar kürenin hacim formülünü yazıyorum ki onun da 4 bölü 3 pi r küp olduğunu biliyorsunuz. Buradan sonra sadece bu ifadeyi 32'ye eşitlemek kalıyor. Yapalım isterseniz hemen. Pi bu arada 3 arkadaşlar. Sadeleştirmeler tamamlandığında R'nin küpü 8 çıkıyor. Bu noktada arkadaşlar hangi sayı kendisiyle 3 kez çarptığımızda 8 olur? O sayı sizin de tahmin edeceğiniz üzere 2. Yani K küresinin yarıçapı arkadaşlar buradan 2 cm çıkıyor. Sonraki soruyla devam edelim. Prizma ve silindir şeklindeki K ile L katı cisimlerin ebat ve yoğunlukları aşağıdaki gibidir. Homojen K prizması ve L silindirinin kütleleri arasındaki ilişki 3MK eşittir 4ML olduğuna göre L silindirinin yüksekliği kaç santimetredir? Bunu sormuş. Şimdi öncelikle biz kütleyi cismin hacmiyle öz kütlesinin çarpılarak bulunduğunu biliyorduk. Soruda da bize cisimlerin öz kütleleri verilmiş, hacimlerini de bizim hesaplamamız gerekiyor. Bu noktada da bulduğumuz değerleri şu eşitlikte yerine koyduğumuzda bizden istenen h yüksekliğini rahatlıkla çıkarabiliriz. Öncelikle arkadaşlar K prizmasının kütlesini yazalım. Hacmini tüm kenarlarını çarparak buluyorduk. Yani VK dediğimiz kısım 3 çarpı 2 çarpı 4 çarpı cismin öz kütlesi ki onun da 3D olduğunu soru bize vermiş. Buradan K'nın kütlesinin 72D olduğunu görüyorsunuz. Aynı işlemi L için yapacağız. Hacmiyle öz kütlesini çarpacağız. Silindirin hacmi bildiğiniz üzere pi r kare çarpı h ifadesiyle bulunuyor. Burada arkadaşlar pi'yi 3 olarak alacağım. R gördüğünüz gibi 2 santimetreymiş. Onun karesini alıyoruz. Çarpı h bize hacmini veriyor. Öz kütlesinin de 2D olduğunu soru vermiş. Ve bize verilen başka bir şey de 3 MK'nın 4 ML'ye eşit oldu. Yapacağımız tek şey arkadaşlar burada bulduğumuz değerleri getirip yerine yazmak. Ardından işlemi tamamladığımızda H'ın değerini çıkaracağız. Başlayalım isterseniz hemen. K'nın kütlesinin biz 72D olduğunu söylemiştik. L'nin kütlesinin de 24D çarpı H olduğunu görüyorsunuz. Bunu da getirip şurada yerine yazacağım. Öncelikle 4'ü yazıyorum. Çarpı 24DH olan L'nin kütlesi. Geriye sadece sadeleştirmeleri yapmak kalıyor. 24 ile 72'yi sadeleştirdiğimizde 3 kalır. 9D eşittir 4D çarpı H kalıyor. Burada arkadaşlar D'leri sadeleştirip H'yi yalnız bıraktığımızda, yani 4'ü karşıya attığımızda 9 bölü 4 oluyor H'nin değeri. Yani cevabımız Denizli. Üçüncü soruya geçtiğimizde bir grafik görüyoruz. Soru şöyle. K ve L maddelerinin kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. K maddesinin öz kütlesi DK, L'nin öz kütlesi DL olduğuna göre DK bölü DL oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar biz şunu biliyoruz ki kütle hacim grafiğinde eğim bize öz kütleyi veriyordu. Yani şöyle ki grafiğin dik kenarları bize kütleyi verirken yatay değerler hacimleri veriyor ve biz bu üçgende dik kenarları yatay kenarlara böldüğümüzde M bölü V ifadesiyle karşılaşıyoruz ki M bölü V ifadesi bildiğiniz üzere öz kütle. Yani öz kütleleri bulmak için yapmamız gereken şey burada dik değerleri yatay değerlere bölmek. K için bu 4M bölü 2V şeklinde gördüğünüz üzere. L'ye geldiğimizde L'nin gördüğünüz gibi dikey kenarları 2M şeklinde. Yatay kenarı ise 4V görüyorsunuz. O halde L'nin öz kütlesi de 2M bölü 4V şeklinde bulunuyor. Soruda bizden K'nın kütlesinin L'nin kütlesine oranını bulmamızı istiyor. Yani bunları taraf tarafa böleceğiz. Paydaki aynen kalır. Paydadakini ters çevirerek çarparız. M'ler V'ler sadeleşir. Geriye arkadaşlar 16 bölü 4 yani 4 kalır. Cevabımız Denizli. Dördüncü soruya geçiyoruz. K ve L kaplarındaki 12V ve 6V hacimli sıvıların öz kütleleri sırasıyla 2D ve 4D'ymiş. Şekildeki KL kaplarından bir miktar sıvı alınıp boş kaba konuluyormuş. Her kaptaki sıvının kütlesi eşit olduğuna göre K kabından alınan sıvının hacmi kaç V'dir? Şimdi öncelikle arkadaşlar kütleyi hacim çarpı öz kütleyle bulduğumuzu söylemiştik. K kabında 12V çarpı 2D'den toplamda 24VD kadar sıvı var. L'ye geldiğimizde orada da 6V çarpı 4D'den 24VD kadar sıvı var ve bu ikisinin toplamı arkadaşlar 48VD. Biz ise şunu yapıyormuşuz. K'dan ve L'den bir miktar sıvı alıp buraya boşaltıyormuşuz. Son durumda bütün kaplardaki sıvı kütleleri eşit oluyormuş. Şimdi dediğimiz gibi bizim elimizde 48 VD kadar sıvı vardı. Bunu 3 kaba eşit olarak paylaştırabilmemiz için Her kapta arkadaşlar 16 VD kadar sıvı olması gerekiyor. O halde K'daki 24 VD kadar sıvıdan ben 8 VD kadar alıp boş kaba koyarsam K'da 16 VD kalır. Aynı şekilde L'de de 24 VD sıvı vardı. Bundan da 8 VD alıp boş kaba koyarsam burada da 16 VD kalır. Ve iki kaptan da boş kaba 8 VD sıvı geldiği için bu kapta da 16 VD sıvı olur. Ve sonuç olarak 3 kapta da 16 VD sıvı olduğunu görürüz. Şimdi K'dan arkadaşlar 8 VD sıvı alacağımızı gördük. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz K sıvısının öz kütlesi 2D. O halde ben 2D öz kütleli sıvıdan toplamda 4V hacminde sıvı alırsam K kabından 8 VD sıvı almış olurum. Bunu da boş kaba aktardığımızda bizden isteneni yapmış oluruz. O halde arkadaşlar biz K kabından toplamda 4V hacimde sıvı alıyoruz. Ki soruda bizden bunu istiyordu. K kabından alınan sıvının hacmi kaç V'dir? Cevabımız Bolu. Yeri gelmişken L sıvısı için de düşünelim. Buradan da 8 VD kütlesinde sıvı alıyoruz. Ancak elimizdeki sıvının kütlesi gördüğünüz gibi 4D kadar. O halde bundan 8 VD sıvı alabilmem için hacim olarak 2V kadar sıvı almam lazım. 2V kadar L kabından sıvı alıp buraya koyarsak oradan da 8 VD kadar sıvı eklemiş oluruz. Yani L kabından da alınan sıvının hacmi 2V. Ancak dediğim gibi soru bunu sormuyor. Geçelim 5. soruya. Aynı maddeden yapılmış KLM silindirlerinin yarıçapları ve yükseklikleri şekildeki gibiymiş. Buna göre KLM silindirlerinin kendi ağırlıklarını taşıma dayanıklılıklarının büyüklük sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi cisimlerin kendi ağırlığına karşı dayanıklılığının biz kesit alanının hacmine bölünmesiyle bulunduğunu biliyorduk. Elimizdekiler silindir. Silindirlerin kesit alanı pi r kare ile bulunurken hacmi pi r kare çarpı h. Gerekli sadeleştirme yaptığımızda arkadaşlar silindirlerin dayanıklılığının 1 bölü h'da bulunacağını biliyoruz. Yani 1 bölü yükseklikle. O halde biz K'nın dayanıklılığının 1 bölü 2h ile oranlı olduğunu biliyoruz. L için bu durum 1 bölü 3h şeklinde, M'nin dayanıklılığı ise 1 bölü h ile oranlı olarak karşımıza çıkıyor. Büyükten küçüğe sıralamamız gerekirse M'nin dayanıklılığı arkadaşlar en büyük olacak. Sonra 1 bölü 2 ile K'nın dayanıklılığı geliyor. Ardından 1 bölü 3 ile L'nin dayanıklılığı en küçük olarak karşımıza çıkıyor. Yani burada yüksekliği en büyük değerde olan L en dayanıksız silindir. Yüksekliği ise en küçük olan M buradaki en dayanıklı silindir olarak karşımıza çıkıyor. Yani cisimlerin dayanıklılığını biz yüksekliğiyle ters orantılı olarak buluyoruz. Sorunun cevabı da M büyüktür K büyüktür L. Yani cevabımız gördüğünüz üzere Edirne.
Geçelim 6. soruya. Soru şöyle. Aşağıdakilerden hangisi fiziğin alt dallarından değildir? Şimdi fiziğin alt dallarını kamyonet kelimesinin baş harflerini kullanarak ezberleyebileceğimizi söylemiştik. Öncelikle K burada katı hal fiziği, A atom fiziği, M mekanik, Y yüksek enerji ve plazma fiziği, O optik, N nükleer fizik, E elektromanyetizma, T ise termodinamik. Şimdi gördüğünüz gibi optik arkadaşlar burada, mekanik gene fiziğin bir alt dalı, termodinamik fiziğin alt dalı, elektromanyetizma fiziğin alt dalı, kuantum fiziği ise arkadaşlar fiziğin alt dallarından bir tanesi değil. Kuantum fiziği nükleer fizikle katı hal fiziğinin arasında bir dal. Ancak fiziğin direkt alt dallarından bir tanesi değil. O yüzden cevabımız Denizli. Geçelim 7. soruya. Sürtünmesiz paralel yollarda bulunan X ve Y cisimlerine büyüklükleri verilen kuvvetler şekildeki gibi uygulanmaktadır. Buna göre cisimleri etki eden bileşke kuvvetin büyüklükleri oranı RK bölü RL kaçtır? Şimdi X cismine uygulanan kuvvetler aynı yönde uygulanmış. O halde arkadaşlar bu cisme uygulanan bileşke kuvveti bulmak için kuvvetleri toplarız. Yani X'e toplamda 12 Newton'luk kuvvet uygulanmış. Y'ye geldiğimizde kuvvetler zıt yönde uygulanmış. O yüzden Y'ye uygulanan bileşke kuvveti bulmak için büyük olandan küçük olanını çıkarırız. Ve cisme uygulanan kuvvetin sola doğru 4 Newton olduğunu buluruz büyüklük olarak. Soruda bizden bunların oranını bulmamızı istiyor. Yani 12 bölü 4'ü oranlamamız gerekiyor. Buradan cevabımız arkadaşlar 3. Geçelim 8. soruya. Aşağıda verilen ölçme aletlerinden hangisi fizikteki temel büyüklüklerden birisini ölçmek için kullanılan bir alet değildir? Öncelikle şunu bir hatırlatayım. Biz kısa muz kelimesiyle temel büyüklüklerin baş harflerini yazmış oluyorduk. Burada arkadaşlar termometre sıcaklığı ölçüyor. Ampermetre akım şiddetini ölçüyor. Eşit kollu terazi kütleyi ölçüyor. Fotometre ışık şiddetini ölçüyor. Ancak arkadaşlar dinamometrenin yaptığı ölçüm kuvveti ölçer ve kuvvet bildiğiniz üzere 7 temel büyüklükten bir tanesi değil. Kalan temel büyüklüklerde madde miktarı, uzunluk ve zaman. Sorunun cevabı Denizli. Buradan sonra 9. soruya geçebiliriz. 9. sorumuz şu şekilde. İki araç doğrusal bir yolda 40 metre bölü saniye ve 20 metre bölü saniye sabit hızlarla birbirlerine doğru hareket ediyorlarmış. Araçlar 4 saniye sonra karşılaştıklarına göre başlangıçta aralarındaki mesafe kaç metredir? Yani x kaç metredir? Bunu sormuş. Şimdi bu soruda arkadaşlar aralarındaki mesafeyi bulmak için araçların aldığı yolu bulmamız gerekiyor. Ve aldığı yolu bulmak için biz cisimlerin süratlerini hızlarıyla çarpıyorduk. Yani x eşittir vt formülüyle işlemimizi tamamlayabiliriz. Şimdi 40 metre bölü saniye hızla hareket eden K aracı bu hızla 4 saniye hareket ederse toplamda 160 metre yol alacaktır. Yani K L ile karşılaştığında toplamda 160 metre yol gitmiştir. L'ye geldiğimizde L de 20 metre bölü saniye hızla 4 saniye hareket etmiş. Bu da buradan 80 metre yol almıştır. Yani L'deki araç K'daki ile karşılaştığında toplamda 80 metre yol almış oluyor. Bu durumda araçlar karşılaştıklarında aralarında toplamda 240 metre mesafe var diyebiliriz. Cevabımız Bolu. Geçelim 10. soruya. 10. sorumuz şöyle. Cümleyi görüyorsunuz. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Nokta nokta ışık, ışık olayları ve ışığın maddeyle etkileşimini inceler. Arkadaşlar fiziğin ışıkla ilgilenen alt dalının biz optik olduğunu biliyoruz. Bu durumda arkadaşlar nokta nokta olan yere optik kelimesi gelmelidir. Yani bu sorunun cevabı Edirne. Geçelim 11. soruya. Silindir ve prizma şeklinde olan katı cisimlerin hacimleri eşitmiş. Buna göre silindir şeklindeki cismin dayanıklılığı D ise prizmanın dayanıklılığı kaç D'dir? Şimdi biz cisimler için arkadaşlar dayanıklılığın 1 bölü H ifadesiyle yani yükseklikle ters orantılı olduğunu biliyorduk. K'nın yüksekliği bize verilmiş 2R. Ancak L'nin yüksekliğini bilmiyoruz. H. Buradaki H'ın R cinsinden değerini bulmamız gerekiyor. Bunu bulmak için de bize şöyle bir şey verilmiş. Silindir ve prizma şeklindeki katı cisimlerin hacimleri eşitmiş. Yani hacimlerini bulup eşitlediğimizde H'ın değeri çıkacak. Sonrasında da L prizmasının dayanıklılığını bulabiliriz. Şöyle ki K silindirinin hacmi pi r kare çarpı H ile bulunuyor. Pi arkadaşlar 3 olarak alıyoruz. Yarıçapımız gördüğünüz gibi R kadar. O yüzden R kare. Silindirin yüksekliği ise yani H'ımız 2R'ymiş burada. 2R'yi getirip yerine yazıyorum. 6R küp oluyor silindirin hacmi. Gelelim prizmanın hacmine. Bunun için her kenarı çarpmamız gerektiğini biliyorduk. Yani 2R'yi R ile onu da H ile çarptığımızda prizmanın hacmini de bulmuş oluyoruz. Bu durumda arkadaşlar 2R kare çarpı H ifadesini görmüş oluyoruz. Ve silindirle prizmaların hacimleri de birbirine eşitmiş. Bu iki ifadeyi birbirine eşitlememiz gerekiyor. R kare R'nin küpünü götürür. 2 ile de 6'yı sadeleştirirsek H'ın değeri arkadaşlar buradan 3R olarak bulunuyor. Yani H değerimiz 3R. Dayanıklılığa geldiğimizde K'nın dayanıklılığı 1 bölü 2R ile oranlıydı. L'nin dayanıklılığı ise 1 bölü 3R ile oranlı olacak. Ancak soruda bizde L'nin dayanıklılığı D cinsinden istiyor. Bunun için şunu yapacağım. Buradaki 2'yi karşıya atacağım. Böylece 1 bölü R'nin biz 2D ile oranlı olduğunu göreceğiz. Buraya geldiğimizde az önce dediğimiz gibi 1 bölü R aslında 2D'ydi. O halde arkadaşlar L'nin dayanıklılığı 1 bölü 3 çarpı 2D şeklinde karşımıza çıkacak. O halde arkadaşlar L'nin dayanıklılığının biz 2D bölü 3 olduğunu söyleyebiliyoruz. Cevabımız Ceyhan. Geçelim 12. soruya. Aşağıdakilerden hangisi skaler bir niceliktir? Burada arkadaşlar skaler nicelikler için yönü olmayan, yönsüz büyüklükler olduğunu söylemiştik. Şıklara baktığımızda konum arkadaşlar referans noktasına olan yönlü uzaklık. Yani konumun vektörel olduğunu biliyoruz. Ağırlığın bir kuvvet olduğunu ve her zaman yere doğru çizilen bir vektör olduğunu biliyoruz. Hız da aynı şekilde vektörel bir büyüklük. Yer değiştirmede ilk konumdan son konuma olan yönlü uzaklıktı. Yani yer değiştirmenin de bir yönü var. Burada arkadaşlar sadece süratin bir yön özelliği yok. Yani burada skaler olan tek nicelik sürat. Geçiyoruz 13. soruya. Eşit bölmeli düzlemde bazı vektörler şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre KLM vektörlerinin vektörel toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Şekle baktığımızda K sağa doğru 2 birim. Sağ artı olarak kabul ettiğimizde solu eksi olarak kabul etmemiz lazım. O halde K'nın büyüklüğünü ben artı 2 olarak yazabilirim. L sola doğru 1 birim. O yüzden eksi 1 olarak yazıyorum. M ise sola doğru 3 birim. O yüzden M'yi de eksi olarak gösteriyoruz. Bu durumda arkadaşlar vektörel toplamımızın büyüklüğü eksi 2 olarak karşımıza çıkacak. Yani vektörel toplamımız sola doğru 2 birim şeklinde karşımıza çıkacak. Baktığımızda da sola doğru 2 birim sadece C şıkkında var. Bu vektörlerin toplamı o zaman C'deki gibi olacak. Bunu bulmanın farklı bir yolu daha var. O da şöyle. M'nin ucuna L'yi çizerim. Ardından da bunların ucuna K'yı çizerim. İlk vektörün başlangıcından son vektörün bitişine çizdiğim bu vektör arkadaşlar bu 3 vektörün toplam hali olur ki onun da Ceyhan'da olduğunu görüyorsunuz. Geçelim 14. soruya. Tabloda fizik bilimine ait bazı büyüklükler verilmiştir. Tabloda vektörel büyüklüklerin olduğu kutucuklar maviye, skaler büyüklüklerin olduğu kutucuklar sarıya boyandığında oluşan şekil aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi soruda vektörel büyüklüklerin olduğu kutucukların maviye boyanacağı söylenmiş. Skaler büyüklüklerin olduğu kutucuklar da sarıya boyanacakmış. Şimdi vektörel olanları boyayarak başlayalım. Sıcaklık, sürat, enerji skaler, ancak arkadaşlar burada hızın vektörel bir büyüklük olduğunu biliyoruz. Ardından ivme vektörel bir büyüklük, ağırlık vektörel bir büyüklük, kuvvetin bildiğiniz gibi yönü var. O da vektörel bir büyüklük. Hacim, akım, öz kütle ise burada skaler bir büyüklük olarak karşımıza çıkıyor. Vektörleri skaler olmasına göre incelediğimizde sıcaklığın bir yönü yok. O yüzden onu sarıya boyayacağız. Sürat aynı şekilde skaler bir büyüklük, sarıya boyanacak. Enerjinin de bir yönü yok. Yani skaler. Uzunluk, kütle, hacim, akım ve öz kütle de arkadaşlar yönleri olmayan büyüklükler. Yani onların da skaler büyüklükler olduğunu söyleyeceğiz. Tablonun boyama şeklini de incelediğimizde Bolu şıkkının bizim cevabımız olduğunu görüyorsunuz. Hız, ivme, ağırlık gördüğünüz gibi Hız, ivme, ağırlık, kuvvet gördüğünüz gibi maviye boyanmış, yani vektörel. Kalan niceliklerse skaler, o yüzden sarıya boyanmışlar. Geçiyoruz 15. soruya. Aşağıdakilerden hangisi temel bir büyüklük değildir? Kısa muzda temel büyüklüklerin baş harflerini yazdığımızı söylemiştik. Burada arkadaşlar K kütle, yani C şıkkını gönderiyoruz. A akım şiddeti, E de gitti. S ise sıcaklık, yani A şıkkını da gönderdik. U ise uzunluk, onu da gönderiyoruz. Enerji ise temel bir büyüklük değil, türetilmiş bir büyüklük. Hatta enerjinin kilogram metrekare bölü saniye kare ile birimlendirildiğini söyleyebiliriz. Yani kütle, uzunluk ve zamanı kullanarak enerjiyi türetiyoruz. Anlaşıldıysa geçiyoruz 16. soruya. Şekildeki K noktasından L noktasına 10 saniyede giden bir araç hiç durmadan geri dönüp L noktasından K noktasına 14 saniyede varıyormuş. K ile L noktalar arası 240 metre olduğuna göre aracın hareketiyle ilgili hangisi doğrudur? Şimdi K'dan L'ye gittiğinde 240 metre yol almış. Ardından L'den K'ya döndüğünde tekrar bir 240 metre yol alıyor. O yüzden bu aracın aldığı yol toplamda 480 metre kadar. Yani birinci öncülümüz yanlış. İkinci öncülde yer değiştirmesi sıfırdır denilmiş. Araç arkadaşlar başladığı noktaya geri dönmüş. Yani ilk konumla son konum aynı. O yüzden yer değiştirmesi sıfır. Ortalama sürati ise 10 metre bölü saniye denilmiş. Ortalama sürati bulmak için toplam alınan yolu toplam zamana bölmemiz yeterli. Şimdi bu araç toplamda 240 artı 240'tan dediğimiz gibi 480 metre yol alıyor. Bu yolu ise giderken 10 saniyede, dönerken 14 saniyede alıyor. Yani toplamda 480 metre yolu biz 24 saniyede alıyoruz. Bu durumda arkadaşlar aracın ortalama süratinin biz 20 metre bölü saniye olduğunu buluyoruz. O yüzden 3. öncülde yanlış. Cevabımız burada Bolu. Soru anlaşıldıysa geçelim 17. soruya. Soru şöyle. 60 metre bölü saniye hızla ilerleyen bir araçta sürücü öne bir kedi çıkınca frene basarak 5 saniyede duruyormuş. Buna göre aracın ivmesinin büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Şimdi biz ivmenin arkadaşlar birim zamandaki hız değişimi olduğunu söylemiştik. Yani son hızdan ilk hızı çıkararak hız değişimini buluyoruz ve bu ne kadar sürede gerçekleştiyse ona bölerek ivmenin büyüklüğünü buluyoruz. Şimdi araç son durumda durduğu için hızı 0. İlk durumdaysa 60 metre bölü saniye hızla hareket ediyor ve bu yavaşlama olayı da 5 saniyede gerçekleşmiş. Bu durumda arkadaşlar aracımız 60 metre bölü saniye hız kaybetmiştir. 5 saniyede kaybetmiştir. Yani buradan ivmemizin büyüklüğünü biz sola doğru 12 metre bölü saniye kare olarak buluyoruz. Buradaki eksi arkadaşlar ivmenin yönünün sol olduğunu gösteriyor. Bu durumda aracımızın ilk hızının da biz sağa doğru olduğunu söyleyebiliriz. Sorudaysa bizden ivmenin yönü istenmemiş. Sadece büyüklüğü isteniyor. Onunsa 12 olduğunu görüyorsunuz. Cevabımız Bolu.
Geçiyoruz 18. soruya. Aşağıda verilen niceliklerden hangisi vektörel bir büyüklüktür? Yani hangisinin yönü vardır? Şimdi arkadaşlar sıcaklığın bir yönü yok. Zamanın da aynı şekilde bir yönü yok. Kütle kilogram, bunun da bir yönü yok. Uzunluğun da aynı şekilde belirli bir yönü yok. Ancak arkadaşlar konum için biz bir cismin bir referans noktasına olan yönlü uzaklık olduğunu söylemiştik. Yani konum burada vektörel bir büyüklük. Cevabımız Adana. Anlaşıldıysa geçiyoruz 19. soruya. Bu ciddi kolay bir soru. Uluslararası birim sistemine göre temel büyüklük olarak kabul edilen uzunluğun birimi nedir? Arkadaşlar uzunluğu bildiğiniz üzere biz metreyle ölçüyoruz. Bu sorunun cevabı Bolu. Anlaşıldıysa geçiyoruz 20. soruya. KLM maddelerin aynı sıcaklık altındaki kütle ve hacim değer tablosu şekildeki gibidir. Buna göre KLM maddeler için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şimdi maddelerin aynı sıcaklıkta olduğunu biliyoruz ve aynı sıcaklıkta maddelerin eğer öz kütleleri aynıysa biz o maddelerin aynı madde olduğunu söyleyebiliriz. Yani öz kütlelerine bir bakmamız gerekiyor. K'nın öz kütlesi arkadaşlar kütlesini hacimle böldüğümüzde 2M bölü 3V olarak buluyoruz. L'nin öz kütlesi ise 4M bölü 5V. M'ye geldiğimizde M cisminin öz kütlesi 6M bölü 9V olacak. Ki bunu biz 3 ile sadeleştirdiğimizde M'nin öz kütlesi 2M bölü 3V olarak karşımıza çıkıyor. Dikkat ettiyseniz K ile M'nin öz kütleleri aynı sıcaklıkta aynı. O halde K ve M aynı olabilir. Ancak L'nin öz kütlesi bunlardan farklı olduğu için o kesinlikle farklıdır. Cevabımız Denizli. Böylece arkadaşlar 20 soruyu da çözmüş oluyoruz. Testin linkini koyacağım sayfada başka testler de var. Onlara da bakarsanız sınav için güzel bir hazırlık olur. Şu an için benden bu kadar. Hepinize iyi günler arkadaşlar. İyi çalışmalar.